Konyaaltı Belediyesi Ocak ayı olağan meclis toplantısında anlamlı bir karar alındı. Mecliste Akkuyu Mahallesi Anadolu Caddesi'nde Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde şehit düşen Piyade Teğmen Abdülkadir Güler'in isminin verilmesi gündeme getirildi.
Antalyalı, Antalya'da oturuyor, Konyaaltı'nda oturuyor. Pençe Kilit Operasyonu'nda Kuzey Irak'ta şehit oldu. Şehidimizin cenazesine de katıldık. Mevlidine de katıldık. Gerekeni de hep beraber üzerimize düşeni de yaptık, son görevlerimizi. Onu andık. Arkadaşlarımız sanırım bir video hazırlamışlar. Evinin bulunduğu sokağa şehidimizin adını vermekle ilgili konuda az önce komisyondan geldi. Bu toplu oylamanın içerisinde o da var. Tekrar hem Abdülkadir'in şahsında tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, minnetle anıyoruz. Onlar olduğu için biz burada vatanımızda varız. Şehitlerimize saygımız, sevgimiz her zaman üzerimize düştüğü gibi burada gösterilecek. Evet, hepinize teşekkür ediyorum.
Caddenin isim değişikliğini içeren gündem maddesi mecliste bulunan tüm partilerin oy birliğiyle kabul edildi. Başkan Esen, ülke gündemini meşgul eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı davayla ilgili de konuştu.
Ekrem İmamoğlu ne dedi? Seçimi iptal etmek işte ahmaklık mı dedi? Veyahut da birisi ona bir şey söyledi. O da cevaben dedi ki asıl ahmaklık budur. Yani sizin gerçekten de vicdanınız böyle bir suça 3 yıl hapis cezası, böyle bir cümleye 3 yıl hapis cezası vermesini haklıdır diyebiliyor muyuz? Emin olun diyemiyoruz. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. AK Parti'nin içerisinde de çok büyük rahatsızlık yaratmış. Bunu sizin burada söylemenize gerek yok. Biz biliyoruz. Biliyoruz. Ve bu gerçekten kötü bir şey. Gerçekten hoş olmayan bir şey. Yani 2 yıl 7 ay, bakın ben 18 yıl avukatlık yaptım. Hiçbir hakaret suçunda ben böyle bir cezayı görmedim ki benim gördüğüm hakaret dosyalarında 7 sülale yani. Hiç böyle bir şey hiç görmedim. Tanıdığınız bütün avukatlara sorabilirsiniz. Yani bu çok yanlış oldu. Halkın iradesi, halkın iradesi, milli irade olmadı. Bunun olmadığı çok ortada. Ve belediyede teröristler çalışıyor şeklinde bir itham var. Belediyede terörist nasıl çalışır? Emniyetten güvenlik sorgusu geliyor bunlara. Gelmiyor mu? Geliyor. Biz soruyoruz, diyoruz ki şunları, şunları, şunları aldık, bunların güvenlik soruşturması bize gönderin diye. Bunlar nasıl olacak? O olabilecek iş değil, hukuken imkansız.
Ama ne bu? Söylemiş olalım. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Ben birkaç yerde söyledim. Eğer insan memursa, kamu görevlisi, kaymakamsa, valiyse, belediye başkanıysa, bakansa, milletvekiliyse bence yalan söylememeli. Çünkü biz onların hepsini çok büyük saygıyla izleyen insanlarız. Türk milleti öyledir. Neden? Çünkü bizim gerçekten çok köklü bir devlet geleneğimiz var. Dünyada köklü devlet geleneği olan 4-5 milletten bir tanesi. Ama devleti temsil eden adamın ya belediyede terörist çalışıyor demesi çok yanlış. Çalışamaz. Sizin kurumunuz gönderdi bunların güvenlik soruşturmasını. Devlet görevlisine yalan söylemek yakışmaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu millet onları gerçekten gönlünde çok güzel bir yere koyar. Yalan da olsa doğru da olsa onun dediğine inanmak ister. Halkı yanıltmaya hiç kimsenin hakkı yok. Ekrem İmamoğlu bu cezayı hak etmemiştir. Ekrem İmamoğlu değil, hiç kimse böyle bir suçtan dolayı bu kadar ağır cezayı almayı hak etmez. Ben Ekrem İmamoğlu'na verilen aslında hiç hukuka uygun olmayan bu cezayla milli iradenin önünün kesilemeyeceğini düşünüyorum. Adaletli, demokrasinin daha kaliteli olduğu bir sene olmasını diliyorum.
Geçen yıl meclisteki bütün gruplarla birlik içerisinde çalıştıklarını ifade eden Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, 2023 yılında da bu uyumlu çalışma ortamının devam etmesini diledi.